Maske, takacak kişinin yüzüne uygun ölçüde yapılmalıdır. Çene, ağız ve burun bölgesi tamamen maskenin içinde kalmalı, yüzle maske arasında boşluk bulunmamalıdır. Maske kişiye özel olmalıdır. Her birey sadece kendisine ait olan maskeyi kullanmalıdır. Dikişli bez maske nasıl yapılır? Malzemeler: Pamuklu kumaş, iki adet esnek olmayan yetmiş santimetre uzunluğunda bir santimetre genişliğinde kumaş şerit veya iki adet yirmi beş santimetre uzunluğunda iki milimetre genişliğinde yumuşak lastik, iğne, iplik, çengelli iğne veya tel toka, makas, mezura. Yapılışı: Sıkı dokunmuş pamuklu kumaştan yirmi dört santimetre eninde, on sekiz santimetre boyunda iki adet parça kesin. Kestiğiniz iki adet kumaşı üst üste koyun. Uzun kenarları bir santimetre içeri doğru katlayın ve dikin. Kısa kenarları bir buçuk santimetre içeri doğru katlayın, İçinden kumaş şerit veya lastik geçecek şekilde boşluk bırakarak iç kenarından dikin. Kumaş şeridi veya lastiği maskenin kısa kenarlarının içinden çengelli iğne veya tel toka yardımıyla geçirin. Lastik kullandıysanız maskenin yanlarındaki dikişli bölümün içinden geçirdiğiniz lastiklerin uçlarını sıkıca bağlayın. Lastiği çekerek düğümü dikişli bölümün içine getirin. Kumaş şerit kullandıysanız dikişli bölümün içinden geçirdikten sonra uçlarını bağlamayın. Maskeyi kullanırken bu şeritleri başınızın arkasında bağlayacaksınız. İçinden kumaş şerit veya lastik geçirdiğiniz kısa kenarları büzdükten sonra kumaş şeridin veya lastiğin maskeye giriş çıkış yerlerini dikerek hareket etmesini engelleyin. Maskeyi yüzünüze oturacak şekilde ayarlayın.
Dikişsiz bez maske nasıl yapılır? Malzemeler: yaklaşık elli santimetre kenar uzunluğuna sahip kare şeklinde pamuklu eşarp, kumaş veya bandana. iki adet paket lastiği veya lastikli saç tokası. Yapılışı: Pamuklu kumaşı karşılıklı iki kenarından yaklaşık on santimetre içeri doğru katlayın. Elde ettiğiniz dikdörtgen şeklindeki kumaşı iki uzun kenar ortada buluşacak şekilde tekrar içe doğru katlayın. Paket lastiği veya lastikli saç tokasını dikdörtgen şeklindeki kumaşın iki kısa kenarından geçirin. Lastikler ve kısa kenarlar arasında yaklaşık on beş santimetre mesafe olsun. Kısa kenarları içe doğru katlayın. Maskenin açılmasını engellemek için kumaşın bir kısa kenarını aralayıp diğer kısa kenarı bu aralığa yerleştirin. Maskeyi lastiklerinden tutup kulaklarınıza geçirin ve yüzünüze oturacak şekilde ayarlayın. Maske kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Nemlenen veya kirlenen maskenizi değiştirin. Bunun için yanınızda birden fazla maske taşıyın. Temiz ve kirli maskeleri ayrı naylon torbalarda taşıyın. Kullandığınız bez maskeleri mutlaka su ve deterjanla yıkayın. Çıkardığınız bez maskeyi yıkamadan tekrar kullanmayın. Unutmayın, maske takmadan önce ve maskeyi çıkardıktan sonra ellerinizi mutlaka en az yirmi saniye su ve normal sabunla yıkamalı veya alkol içerikli el antiseptiği ile yirmi otuz saniye ovalamalısınız. Dikkat! Bez maske iki yaşın altındaki çocuklarda, solunum sıkıntısı yaşayanlarda, şuuru kapalı olanlarda ve maskeyi yardımsız çıkarıp takmada engeli bulunanlarda kullanılmamalıdır.